Selamlar herkese. Valorant'ın yeni koleksiyonu içerisindeki bıçak sızdırılmış oldu ve karambit tipinde bir bıçak geliyor. Hem de V C T temalarını yansıtan bir bıçak olacak kendisi. Evet, Şubat ortasında Masters'ın başlamasıyla gelmesini beklediğim bir koleksiyon. Geçen günlerde gelen sızıntılar bu konuyla alakalı bunun bir kılıç olduğuydu. Pek heyecanlanmamıştım ama bugün direkt olarak görüntüsü sızmış durumda. G X takımının klasiğini incelerken bir anda bir üç bir yapıyor ve Valorant bunu direkt olarak oyuna koymuş durumda. Yani bir nevi biz de bakın böyle bir şey yaptık. Dikkatliyseniz keşfedersiniz demeye çalışıyor. Peki bu koleksiyonun içerikleri ne olacak? Lock-in tarzında bir bıçak olacağını sizlere söylemiştim. dört tane renk paketinin olmasını bekliyorum ve dördü de bölgelere özel renk paketi şeklinde büyük ihtimalle sunulacaktır. İşte Amerikas, E M E A, E U N tarzında gidiyor. Mavi, işte mor, işte kırmızı, yeşil şeklinde. Bu şekilde bir renk paketi olacaktır. Kapsül halinde satıldığı için koleksiyonun içerisindeki içerikler teker teker satın alınamayacak ve büyük ihtimalle bu koleksiyon Lock-in'e benzer olduğu için turnuva başında gelecek. Evet, şu an koleksiyonla alakalı bilgilerimiz bu yöndeydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Sizler alacak mısınız bu koleksiyonu? Yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayın. Bay bay.